Babatorik.
Spor Toto Süper Lig'de Ankara'da Genclerbirligi Trabzonspor karşı karşıya gelecek 20 Mart Pazar günü. Genclerbirligi 14. sırada ve 15. Sivasspor'la arasında 6 puan fark var. Fakat tabii Gençler Birliği'nin fikstürüne baktığımız zaman Beşiktaş, Trabzon ve Galatasaray maçlarını görüyoruz. Dolayısıyla Gençler Birliği'nin bir an önce gereken puanları alıp korkulu rüyadan uzaklaşmak istediğini tahmin ediyorum. Trabzonspor ise tam bir kafa kafaya yarış içinde Fenerbahçe ile. Fenerbahçe Cuma günü Galatasaray deplasmanına gidecek. Dolayısıyla o maçta alınacak skorun bu maçın ruhuna da yansıyacağı tabii kesin. 57 puanda Trabzon ve ikinci sırada. Ankara'daki son 5 maçta 3 tane Genclerbirligi galibiyeti var. Bir beraberlik ve bir Trabzon galibiyeti var. Gençler Birliği'nin tabii daha kuvvetli olduğu sezonlara da denk gelen maçlar bunlar. Dolayısıyla çok doğruyu yansıtır mı onu bilmiyorum. Trabzonspor son 3 deplasmanından galibiyetle ayrıldı. Sivasspor'u, Manisaspor'u ve Beşiktaş'ı yendi. Bütün maçlar üst bitti ve hepsi de tek gollü galibiyetlerdi. Beşiktaş ve Manisa maçında kıl payı galibiyetler de denebilir. Son dakikalarda atılan gollerle geldi bu galibiyetler. Bu tabii iki şeyi gösteriyor. Trabzonspor'un çok da iyi oynamamasına rağmen, ilk sezondaki o akan futbolundan pek eser olmamasına rağmen ve bazı futbolcularda ciddi şekilde fiziksel düşüş olmasına rağmen Trabzonspor'da takım ruhunun, maçı bırakmamanın meyvesini görüyor diye düşünebiliriz. Ama aynı zamanda şöyle bir açısı da var bu işin. Bol gol yiyor Trabzonspor ikinci yarıda ve bu deplasmanların hepsinde de gol yiyerek sahadan ayrıldı. Genclerbirligi ise sahasındaki son maçta Bucaspor'u yenmişti ligde. Bucaspor'u aynı zamanda çeyrek finalde elediler ve Türkiye Kupası'nda da yarı finalde yollarına devam ediyorlar. Deplasmanlarda aslında daha iyi sonuçlar alıyorlar. Son iki deplasmanında Büyükşehir Belediyesi'ni yendiler. Gaziantep deplasmanında beraberlik çıkarttılar. Ama evlerinde çok fazla da başarılı değiller. Dolayısıyla en son galibiyetlerini 6 Şubat'ta almışlar. Fenerbahçe'ye aslında başa baş gibi giden ve ard arda gollerle geçen maça 4-2 yenildi Genclerbirligi. Trabzon karşılaşmasında da ben işin açıkçası aynı akıbeti bekliyorum. Trabzonspor'un özellikle de Fenerbahçe'den gelecek olan olumlu bir skorla bu karşılaşmaya daha fazla asılacağını ve bu maçtan galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Alt üst seçeneğinde de bu karşılaşmanın üst biteceğini düşünüyorum. Gençler Birliği defansında çok ciddi boşluklar var. Trabzon'da her maçında gol yiyor. Demin anlattığımız gibi. Dolayısıyla üst ve Trabzonspor seçeneğini oynamanızı öneririm.
Babatorik.